İkimiz de anladık aşkımızın sonu yok.
Usta yorumcu Muazzez Ersoy, Tuğba Özerk'le Nişantaşı'nda kameralara takıldı. Ersoy maskesi kayan muhabiri uyardı.
Kız
Bir şey...
Selam.
kıza gibi böyle alışverişe çıktık
Evet,
Evet, kız kıza.
beraber.
alışveriş turu. <laughs> Evet, kız kıza.
Ha, siz nasılsınız efendim?
Çok teşekkürler. Sağ olun. Sizler nasılsınız?
Teşekkürler efendim. Nasıl gidiyor? Her şey yolunda mı?
Her şey yolunda, Allah'a şükürler olsun. Burnunu kapat.
Ah pardon.
Ee, yok, hayır.
Onu biraz sıkıştıracaksın.
Şey de oluyor. Ya şimdi gözlükle buhar oluyor.
E oluyor, yapacak bir şey yok.
Mecbur.
Böyle.
Daha dikkat edeceğiz tabii ki.
Aynen. Yani buna dikkat etmek zorundayız. Çünkü bu, eğer dikkat etmezsek kolay kolay peşimizi bırakmayacak bu salgın. Böyle.
Ersoy'la Özerk, modacı Gülşah Saraçoğlu'nu ziyarete gittiklerini söyledi.
Evet.
Peki bu güzel iki kadın e, sadece alışveriş için mi buluştu yoksa bu projeler falan böyle toplantılar?
Alışveriş, sohbet.
Sohbet, alışveriş, geziyoruz, müzik, konuşuyoruz, sohbet ediyoruz.
Alışveriş, müzik. Evet. Evet tabii. Şarkılar dinliyoruz. Her şeyi yapıyoruz.
Yani
Evet. Sağ olsun Muazzez Hanım. Evet, Gülşah Saraçoğlu'ndaydık beraber. Onunla da projede.
or- orada buluştuk.
Orada buluştuk Gülşah Saraçoğlu'nda.
Oradan da şöyle turluyoruz ve gidiyoruz.
Yani orada da kıyafetler konuşuldu, orada da kıyafet bakıldı.
Evet, bir şeyler bakıyoruz. Tabii tabii, evet. E,
E,
Burada
hanımlar bilirsin.
sanatçılar, yani daha doğrusu ses sanatçıları ne konuşur?
Hanımlar.
Şarkı, müzik, yeni eser ya da eski nostalji dediklerimiz kostüm.
Kostüm, evet, aynen öyle. <laughs> Evet.
altmış iki yaşındaki Muazzez Ersoy henüz kendisine aşı sırası gelmediğini belirtti.
aşırı olacağını söylemiştiniz. Ne zaman olacaksınız bununla ilgili?
Daha henüz bana öyle bir bildirim gelmedi ama herhalde bu kademe kademe başladı, bekliyorum.
Geçen günlerde karda poz veren Tuğba Özerk, üşütüp hastanelik olmuştu.
Tuğba Hanım, geçtiğimiz günlerde bir karda poz verdi, sonradan bir soğuk algınlığı yaşadınız.
<laughs> Yo, iyiyim iyiyim, çok şükür her şey yolunda.
Nasıl? <laughs> Tövbe etme gibi oldu mu?
Muazzez Hanım, Muazzez Hanım.
Sebebi, sebebi, sebebi.
Hayır hayır hayır. <laughs>
Sebebi evet.
<laughs>
Evet, bir
Sebebi.
Bilmiyorum.
arkadaşımız, ekip ekip arkadaşları diyelim.
<laughs>
<laughs> Aynen. Aynen.
Süper, süpersiniz ya.
Sağ olun, çok teşekkür ederiz. Çok mersi.
Teşekkür ederiz efendim.
Çok teşekkürler çocuklar.
Sağ olun. Sevgiler.
Çok sağ olun.
Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın, görüşmek üzere. Sağ olun.
Muazzez Ersoy gitmeden önce bir sokak çalgıcısına yüz T L vermeyi de ihmal etmedi.
Ağzınıza sağlık.
üç saat kaydı girmiyor ya.